Arkadaşlar Bostanlı'ya geldik. Bostanlı'da pazar varmış bugün. Ana Bostanlı pazara mı gideceğiz?
Ben de böyle pazar pazar.
Gel bakalım gidelim. Gidelim senden gel ana. Bu taraf karşıya gidiyor. Şöyle gidelim gel. Şimdi buradan tramvaya bineceğiz arkadaşlar. Kent kartımız elimizde. Gemiler de oradalar. Bakın gördünüz mü? Böyle annem basıyor. Anam da İzmirli oldu be. Basayım ana. Hadi bakalım giden ha. Ne kadar kalmış parayı?
Biliyorum.
Aktarma gerçi de. Aktarma yaptık ya. Gel gidelim bakayım. Burası Bostan, Bostanlı. Şimdi tramvay bekliyoruz. beş dakikası var. Tram, tramvaya gelişine. Şöyle bekleyelim bakalım. Bostanlı'ya gidelim. Bostanlı pazarı dediler. Bostanlı pazarı dediler. Bostanlı pazarına gidelim. Tamam anne. Nasıl burası anne? Burası daha geniş değil mi?
İşte baş.
Burası daha başka. Karşı yaka yaka geziyoruz biz şimdi. Yaka yaka.
Bak şunlar araba geçiyor.
Onlar arabalı anne. Şey arabalı vapur herhalde.
He?
Arabalı vapur onlar.
Doldu ki.
Değil mi?
Nasıl
Bostanlı sahiline geldik. Şimdi pazarına gideceğiz. üç dakika kaldı tramvaya gelmesine.
Sokağa.
Buradan iki kilometre bak gidiyor diğeri de. Bizim onlarda bizim onlarda böyle olsa ne güzel baksana.
Gel.
Değil mi? Bizim oralarda böyle olsa ne güzel değil mi?
Oralara nasıl?
Aşırı şey galaba değil, aşırı tenha da değil, orta bir şehir değil mi?
Evet.
İzmir. Biz gemiyle her yere gidiyoruz. Her yer birbirine bağlıyor zaten ağlarına. Bizim tramvayımız geliyor. Bu da tramvay. <laughs> İzban'a da biniyoruz, tramvaya da biliyoruz, metroya da bindik. Şimdi de İzban'a bindik. Şeye, tramvaya biniyoruz. Bunlar burada yeni oldu hep. Hadi bakalım ana gel bakalım binelim. Haydi bakalım. Gel anne geçelim. Haydi bakayım. Annem bak benden önce gidiyor vallahi. Haydi bakalım. Hadi gel. Annem de burada. Nasıl anne?
Güzel.
Gidiyor mu? Hadi gidelim bakalım biz.
Evet. Arkadaşlar şimdi indik. Şimdi gidiyoruz. Annem de arkadan geliyor. Değil mi anne? Nasıl? Gidelim gel. Pazara gidiyoruz ama Özgür var. Anam bak yine tramvay. Görüyor musun? Palmiye ağaçlarının kenarında güzel bir yerde. Hep pazara. beş liraymış arkadaşlar. beş liraymış. Bak kaşıklar var şurada. dört tane on liraymış. Alır sana. Gel bakalım. Geldik pazara anne. Sen pazardan vazgeçemiyorsun ana.
Zabıta geliyormuş, toplanıyorlar. Ay şey diyor, hoca.
Bak. Bak teyze de lif yapıyor burada. Lif örüyor. Ne yapsın? Gel.
Sağ ol. Tekrar para bırakalım.
Bak.
Pazar burada var.
Şöyle gidelim gel. Gidelim. Pazar yeri burasıymış. Özkan var değil mi biraz ana? <laughs> Pazara girdik. Pazar yeriymiş burası değil mi? Nereden giriliyor pazar yerine şimdi?
Duran dura baksana ya.
Değil mi? Çok rüzgar var bugün anne. Allah Allah, rüzgar var bugün.
Bir inci kazak geliyor.
Kim yiyecek giydi?
Ama yapmadı.
Sen mi giydin? Ben giymedim, iyi benim üzerindeki. Rüzgar var bugün de, Allah Allah. Hava açarsa rüzgar oluyor. Ya açmazsa yağmur oluyor. Gidelim bakalım. Gidelim bakalım. Büyük pazara geldik bugün anne. Gel bakalım. Şapkalar var bak burada. Bak. Gördün mü şurada şeyler var. Ev ürünleri var. Bayağı kalabalık bir pazar bu. Bayağı kalabalık pazar anne bu. Baksana bayağı büyük. Annem kayboldu yine. He? Baksana bayağı büyük pazar anne burası. Değişik bir büyük pazar. Ha?
Bak. Terlikler var. Patlıcanlar var. Portakallar var. Değişik pazar bak. Bizim oranın pazarı gibi. Bura portakal aç bahçeden belki. Limonlar bak. Kilosu beş tane bizim orası gibi aslında. Ama bu dalında bunlar. Bunlar dalında.
On üç lira ay bedava.
Yeşil soğan.
Değil mi bu?
Bizim de bizim orada var. üç lira.
Bizim burada da yok ama.
Vay be, olmaz mı? sekiz lira. Buranın pazarı bizim pazar gibi ya. otuz lira bak işte şey karnınca mantarı. Bak biber, brokoli beş lira üç kilosu. İyi bizim orası. Üzümle bak ne güzel bak. Şu üzümden bak bizim orada yok mesela, sarı gelen değişik bir üzüm bak bu.
Nereli söyle ne?
O üzümden bizim orada yok. Bizim orada sarısı var. O pembesinden yok o üzümü. Ege'de var o üzüm.
Kabak kabak.
dört lira kilosu.
Yapı var.
dört lira beş lira.
Ne güzel güzel al.
Ha ne güzel gördün mü?
Ne kesiyor bak.
Desterenin kesiyorlar. Ha kestane otuz beş elli.
Yok yok.
O da beyalım iri.
Dört tane falan.
dört de bak mantarlar kesilmişler. Kanlıca mantarı, kültür mantarı.
Yarım, yarım kilo var.
Bak anne zeytin alacaksan zeytin alacak bak anne. Bak gördün mü? Gördün mü? Yeşil zeytin var bak. Bak yeşil zeytin var gördün mü? Bunlara şey olacaklar aslında. Bunları al, yapamıyoruz ki biz, kuruması bilmiyoruz ki. Bak.
Yani.
Değişik biz yapamıyoruz ki.
Aa,
Ha? Ha, abo on lira kilosu. Bizim orada kilo üç liradan veren ol.
ama bu başka Hakan var.
Hani bizim oğlum bizimki daha güzel. Bunlar daha bizim orada yetişiyor en güzeli bu yana.
Bu haksız değil.
Çilek var bak.
Aa, çilek o.
Pembe çilek var.
Oldu.
Bu ne oluyor? Yerli avokado evet. Brokoli. He? Bak dolma biberleri. Burası bolluk da. Nasıl anne? Annem pazarda. İzmir'e gelmiş ama pazara da uğradı anam. Ben dedim annem adam pazarı bilmez. Değişik pazar ana ya. Baksana. Ceviz otuz lira. Yerli ceviz yazıyor.
Tanesi bir buçuk. Aa.
Bak bir buçuk. Bizim orada aynı bir buçuk lira.
Çekip koyayım.
Koy ekmeği. Ha, kilosu. Şu ne mantar acaba?
Bu natürel organ kestane.
Şöyle otuz lira karnıca mantarı. Bu natürel organ kestane ke Allah Allah. on altı lira.
Allah.
Düz marul. Kiloluk marul diye bak.
Bizim orada yok Hakan var.
He?
Beş lira bak bedava.
Ya bizim orada beş lira. Kavuna var bak şurada. Bak gördün mü? Zeytine bak. Vallahi var ya. Benim şeyim olmuş olsa ben böyle zeytini aldım ama ben götüremem ki bunu. Nereye götüreceğim şimdi?
Hani bu tarafa gelseydi ya. Dur bakalım gel. Bak monj mandalina şey bak o şey yetişmiş orada.
Burada da varmış ha.
İklim var ya şey olduğu için. Bak bizim kırmızı koklar bahçeden. Limon bak, limondan mesela beş lira ama taze anne. Limonlar beş lira ama taze. Mandalina altı lira ama dalından hepsi. Dalından pazara gelmiş hepsi. Domatesler. iki kilo on ne? Patates on lira beş lira kilosu. Oo. Patates pahalanmış. Bak bir lira soğanın tanesi. Samsak o samsak. Samsak değil mi ana? Bak millet hurma alıyor gördün mü? Bizim hurmalarımız ziyan oldu ağaçlarda. Ha bak tarla domatesi değil mi? Ha. Çok güzel. Bak şu üzüm cinsinden bizim yok. Pembe üzüm. Sivri pembe bu sivri. Kız sivri pembe. Gördünüz mü? Kerevizle. Pırasa bak tarladan çıkmış ha pırasalar. Oo. Ne bu kena? Ye. Bak samsak pahalı gı.
Taş köprü.
Olsun bizim kilosu on beş lira tas köprü ya. üç lira kilosu domates. Ee, arı doma damat demgı. Arı domat. Domates.
Bedavaya bedava kereviz. Abi alın çalın.
Pazar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. E ne güzel. Şu çille sonlar bunlar demek. yedi sekiz lira. Aslında ulaşım yakın olmasına rağmen biraz pahalı değil mi ana? Ulaşım yakın çünkü ayakların dibinde. Bizim orada ama sekiz lira şu. Ana ne para. Bizim orada üç dört lira kırmızı kok. sekiz lira yazıyor. Limon dalında beş lira. Ay yani şey dalında. Taze eve denme. Bizim orada beş lira. Bak şuna da enginar ana enginar. Ha enginar. Ha enginar evet. Annem gidiyor. Bayağı büyük pazarmış bu ana. Biz bu, biz bu pazara kayboluruz ana. Biz bu pazara kayboluruz. Bak şiş fasulye bak kilosu on dört lira. Diğeri on, o da on dört lira. Fıstıklar var, incirler var. Avokado iki tane on beş lira. Beberlere bak ana nice cins beber var.
Şu neyle lan? Şu neyle?
Değişik bir şeyler var gördün mü? Karnabaharları gördün mü? Nasıl? Hep değişik böyle. Hep bahçeden bunlar anne.
Küçük brokoliler. Anam önden gidiyor. Ayva dört lira. Havuç dört lira. Kitap satılıyor. Baharatçı. Bak mis gibi kokuyor şu an şurası. Burası da. Burada da var aynı şekilde. Kekikler, mekikler, dut kuruları. Bakın şurada hediyelik eşyalar var burada da. Tespihler, mespihler.
Bak seni kazaklan bu.
Eh. Hangisinin kazaklan ana?
Yok, seni kazak.
Değil ana. Ana bayan ana. Sen de gözlere gitmiş ana kalan be. Çekirdek yirmi beş lira kilosu. Kabak çekirdeği kırk beş. İyi. Anam kayboldu. Döndüğüm anne. Nasıl anne buranın pazarı?
Çok büyük.
Çok büyük değil mi? Aşırı büyük. Gerçekten aşırı büyük buranın pazarı. Bayağı büyük. Gelmişken şöyle uğradık ama ucu bucağı yok. Çıkılmıyor yani. Daha da bayağı bizim bildiğimiz şey kadar. Adam şey düştü. Manken düştü, adam düştü sandım. Vallahi insan düştü sandım şurada. Eyvah dedim. Bu kadar gidiyor baksanıza arkadaşlar. Ana nereye gidiyor ki? Abo bayağı.
Yumurta bak.
Rüzgar bayağı var. Anam şeye bakıyor.
Yumurta.
Bak şuna kalın aslında. Gideceğiz mi da bakacağız mı anne?
Ne?
Pazara bakacağım da. Daha tatlı baksa veya giysi pazarı var.
Bak buna ucuz var.
Buranın pazarı bayağı büyük pazar anne.
Ne kadar yansıtıyor bak. Buraya yenge.
Evet. Annem bakıyor.
Kaç lira ki?
on beş lira yazıyor.
Vallahi anam gelmişken pazara geldik anamla. Anam çok şey almak istiyor da nasıl götürecek anam buradan?
Çekti çekmiyorum.
Bak.
Bu burası neresi?
Nereye gidiyorsun ana? Anam bakıyor her yere. <laughs> Çoraplar. Çorap, kış günü çorap giyecek. Ne giyecek başa? Değil mi ana? Çorap giyecek kış günü. Cüzdanına iki liraymış. Kullanıyorsa öyle al. Öyle kullanıyorsa cüzdanı al. Anam bakıyor bir şeylere. Annem cüzdan bakıyor. iki liraymış tanesi. iki lira değil mi ana?
He.
iki lira.
Zaten ne şunu? Ne bir tane dedi.
iki lira. iki lira cüzdanlık. iki liraymış bunlar. Ferman parasına. Aldım anne Sima'ya. Anam illa ye, şeyini istedi. Torununa.
Bozuk bozuk para var ya.
Bozuk para koydu torununa. Küçük şey, büyük şey alamıyoruz ki. Gel önden gidelim anne. Bu da Bostanlı pazarının hatırası der Simay. Saklasın bunu Simay. Değil mi anne?
Aha.
Telefon kılıfları var burada. Telefon kılıfları.
Üç tane yirmi. Üç tane.
Pazara ucuzluk var. Pazar pazar değil değil mi anne? Aslında her şey var pazarda baksana.
Montlar ne kadar güzel.
Bak her şey var pazarda. Annem pazara pazarda. Nasıl anne?
otuz beş milyon diyor.
otuz beş lira mont yelek otuz beş lira. Baksana. otuz beş lira ne buna? Baksana.
Eşeği yarım olur.
otuz beş liraymış şu. Ha. Gördüğünüz gibi. Her şey var. Kış günü ne giyecek? Yok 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 al otuz beş lira. Yani otuz beş lira olmaz oğlum ama yine güzel. otuz beş lira alabilirler.
Güzel.
İyi değil mi anne? Her bütçe hitap ediyor. Her, her herkes alabilecek kadar var yani. Giyse baksa bayağı bunu bu biz buradan çıkamıyoruz hani sabaha kadar çıkamıyoruz biz buradan. Akşama geçtim sabaha kadar çıkamıyoruz. Her yerde var ana. Burada fistanlar var anne. Sen gördün mü? Anam gene pazara geldi burada ya. Pazarımız cuma günü gidemeyeceğiz dedik. Cuma pazarına dedi buraya geldik. <laughs> Bak anam fistan bak ya. Ne güzel bak anne eli aldı.
Bak bu küçük ya.
Dar mı onunla?
Bunlar güzel bak.
Bak.
Bunlar
yetmiş liraymış. Değil mi anne, güzelmiş. Gel gidelim.
He?
yetmiş var.
Ha, yetmiş lira eşortmanla.
Güzel ama bak.
Biz nereden çıkıyoruz kız? Gel bakalım. Cep telefonu kaybolmuş.
O modern yakışmadı acaba?
Çıkıyoruz Şafak Hanım. Yanlış yerden girmiş arkadaş. Şöyle gelene kaybolacağız, gel kız. Ya oraya bakıyorsun, orada bir şey yok. Geç kalacağız anne, vallahi geç kalacağız. Evet, bakıyor annem yine. Hmm. Annem önden, ben arkadan. Gidiverelim bakay. Kotla var burada da.
Benden hiçbir şey istemem.
Gidelim bakalım. Anne kaybetmeyelim yolumuzu. Kaybedeceğiz yolumuzu bak. Şuradan gideceğiz. Şöyle gideceğiz. Çıkış yolu o tarafta. Gel bakalım. Buradan gidelim. Nereye gidiyor anne? Tam git şöyle gideceğiz şöyle. Gidelim gel. Mis gibi koktu sabunlar var baksana. Ne sabunlar var mis gibi. Şurada kaktüsler var baksana ya. Kaktüsler var burada da. Ne güzel. Anne şuradan çıkabildik biz.
Kireç yok ha?
Şuradan çıkamaz mıyız? Anam pazardan çıkacağım değil la. Hadi bakalım gel. Çıkalım gel. Bayağı da gelmiş biz ha. Allah gele gele bitiremedik yolu. Nereden gidiyor yani, buradan gitmiyoruz mu? O yana mı gideceğiz? Tam buradan gidiyor içeride. Ceviz kırk beş lirada. Hmm. Radyolar var şurada, radyolar. Bostanlı pazarına geldik. Bostanlı, İzmir Bostanlı pazarı.
Bu fistanlara bak.
Her yer fistan de annem.
Rengarenk. Var mı?
Kolyeler var burada.
Bu koktu bu.
Kokular mis gibi kokuyor, görmüyor musun? Satıyorlar da. Çıkamadık pazardan. Bak terlikler var burada. Zeytinler. Buranın zeytinleri güzeldir. Yerinden. Kudret narı. Hem gidiyor. Ne diyor anne? Gel bakalım.
Çıkalım gel. Mandalina altı lira. Bizim orası gibi be. Aslında bizim oran bile fazla pahalı bazen. Bizim uzak yer mandalina gelmiyor bizim ama en iyisi İzmir mandalinası geliyor mesela altı lira yedi lira. Burada yedi sekiz lira mandalina aynı altı yedi lira yerinde. yirmi beş lira ev terlikleri. Böyle.
Evet hanımlar, seçili buyurun.
Annemden bir fiil pazara geldim. Anne pazarı beğendi mi? Çok büyük değil mi? Gerçekten büyük. on lira terlikler var şurada. on lira terlikler. yedi buçuk lira terlikler var şunlar. on beş lira. on beş. Şunlar yedi buçuk lira. Şunlar on lira. Onlar da on beş lira. Bak on beş lira terlik.
Keşke almasaydık.
Bak.
Keşke Sıma'ya göre.
Gördün mü? Bu atları iyi aslında değil.
He?
Atları şey.
Yemin
Değişik var işte. Evde ne gece atları bir şey olmaz. İşte sarısı terlikler baksanıza.
Şuna güzel şey bak.
Ya pırıl pırıl ediyorlar. yedi buçuk lira. Şurası on beş lira. Değişik her şeye göre var. Gidelim bakalım. Nasıl anne?
Öyle.
Her şey var değil mi? İstediği, istediği her şey A'dan Z'ye var.
Ha.
Var gerçekten var. Hadi çıkalım şimdi pazardan bakalım. Ve çıktık. Değil mi anne? Hadi gel gidelim. Bak şurada gözleme yapıyorlar. Bayağı büyük hani burası. Ha. Bostanı. Orada bak börek gözleme yapıyorlar. Kapıyorlar üzerine. Otlu gözleme. Herkes pazara geliyor anne. Akın akın pazara geliyorlar. Gel. İzmir, İzmir dedik, İzmir'e geldik. <laughs> Değil mi anne? Güzel bir şey. Gezmek güzel bir şey. Çam ağacı ne büyümüş şurada.
Hacı Adnan abi, Arap kırılmaya. Maçalı. Ale ver, ale ver, ale ver.
Burada su satılıyor. Geldiğimiz yerden çıkıyoruz şimdi. Gidelim bakalım. Gel Şafak teyze. Annem bozuk para atıyor içine. Yardımsever anacığım. Giderken atacağım demişti. Olsun. Ekmeğini kazansın o da. Ne yapsın? Katkımız olsun. Bir lira, iki lira. Aa gitti tramvay be. Tüh. Kaçırdık gene tramvayana. Bizim ömrümüz beklemekle geçiyor be. Gel gidelim hadi. Karşıya gidelim gel. Senin güzel şurada oldukları yer.
Ana nasıl gördü? Bir ne aldı buradan?
Hiç yani güzel aldım.
<laughs> Cüzdan aldı buradan. Bostancı cüzdanı. <laughs> Hava açık herhalde ben inşallah şuraya Rabbim. Parıl parıl güneşi görelim burada. Parıl parıl.
Neymiş ama?
He? Evet. Yayılsınlar, ne yapsın. Güzel İzmir'i sizlere gösteriyoruz. Palmiye ağaçlara doğru. Ne kadar güzel, şuraya baksana ana. Bak geldi ana, gördün mü? Buradan geçelim. Şey gideceğiz. Karşıya gideceğiz. beş dakika var yine. Buradan gideceğiz anne. O taraf değil, yanlış taraf. Bu taraf. Anam zaten burada kaybolur.
Bak
Ben buradan kaybolurum. Şöyle gidelim. Kartımı çıkarayım. Nerede benim kartım? Cebimde. Hadi bakalım binelim. Gel anne binelim. Evet, şimdi banıyoruz. Gel anne. Bandık. Ve şimdi buraya geldik. Hadi bakalım anne. Ne kadar var şimdi görmüyoruz ama. Yeniden ban. Banmak gel. Gel. Heh. Hadi bakalım. beş dakika sonra bizim şey, izba, şey gelecek. Tramvay gelecek ve gideceğiz. Pazarda böyle işte arkadaşlar. Anne değerlendir bakalım nasıl burası.
İyi.
İyi mi? Bugün hava bak açık gibi baksa gördün mü?
Yumuşak.
Zonguldak'la İzmir Bostancı Pazarı'nda. <laughs> Değil mi?
Ha.
Hadi bakalım. dört dakika sonra gelecek Alabey yönüne giden İzban. Şey, tramvay.